Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin e, setinden Gülseren e, Hanım ve Afra ile Mert'in e, yepyeni fotoları geldi. Arkadaşlar, ben de bu yeni görüntüleri görür görmez hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, Yalı Çapkını e, hakkında olan bilgileri ve e, haberleri, yeni kareleri görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar, iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.